Evet değerli izleyicilerimiz, ikinci bölümde yine sizlerle birlikteyiz. Metin Bey, sizde kalmıştık.
Evet.
Opsiyon modeli konusunda söyleyeceğiniz başka noktalar var zannediyorum. Bir tamamlayalım bunu çünkü konuşmamız gereken çok ciddi başka konular da var.
Opsiyondan evet. Anladım. Yani çok kısa olarak şunu söylememde yarar var. Hatta bununla ilgili de bir yazı yazıp paylaşmıştım ve gerçekten o az da olsa öz de olsa bayağı bir dikkat çekti. Çünkü şöyle bir durum var. Yani ben geldiğimiz noktayı değerlendirdiğim zaman benim aklıma tabii ki şey geliyor. Yani bu toplumun örgütlü olmamasından ötürü Alman devletine, siyasi partilerine yeterince şey yapamıyor, baskı kuramıyor, baskı oluşturamıyor. Yani daha doğrusu bence Alman siyasi partileri her ne kadar yani Türkleri aslında burada çok rahat seçim malzemesi olarak kullanabiliyorlar. Çok rahat. Bunun çok örnekleri var. Döner kesmek, çay içmek, Türklere yakınlığıyla tanınıp resimler çektirmek, sempati, yani işte birilerini falan kucaklamak, kucakladığınız zaman ah işte bak bu vatandaş bize sarılıyor falan, ne kadar sıcak bir insan, işte Türkleri seviyor düşüncesi oluşuyor, tamam mı?
Sempati yaratacak. Evet.
Bunlar yanlış.
Evet.
Yani bunlardan çıkmak lazım. Dediğim gibi şimdi bu partiler ve mensupları buradaki Türk göçmenleri çok rahat kullanabiliyorlar. Çünkü bu toplum örgütlü değil. Ben bunu böyle bağıra bağıra söylüyorum. Bu toplum parçalanmış. Bu toplum gerçekten sivil toplum kanallarını ve o işlevlerini yerine getiremiyor.
Örgütlü değil mi?
Onu beceremiyor.
Örgütlü değil mi yoksa becerikli değil mi? Bence onu tartışmak lazım.
Örgütlülük noktası şu şekilde ben algılarım. Yani baktığınız zaman işte Almanya'nın hemen hemen her tarafında, Avrupa'da çeşitli dernekler ve kurumlar var.
Ama hattından fazla var yani.
Evet, çok var. Yani tamam olsun. Bunda yani olmalıdır da. Demokratik ülkelerde, hukuk devletinde dernekler ve sivil toplum kuruluşları çok önemli işlevler görürler. Fakat baktığınız zaman ben çok iyi biliyorum. Açık ve net söyleyeyim.
Yani siz şunu, benim anladığım kadarıyla şunu demek istiyorsunuz. Bu hayal kırıklığının aslında gerçek sebebi yine biziz.
Kesinlikle.
Çünkü biz beklentilerimizi, sorunlarımızı olduğu gibi yansıtamadık.
Kesinlikle aynen.
Çok keskin bir şekilde yansıtamadık. Onlar da kafalarına göre bir karar aldılar.
Ciddiye almıyorlar ki.
Böyle bir pozisyon ortaya.
Yani olay bundan ibaret.
Evet.
Bence bu partiler SPD, CDU, Yeşiller vesaire, belki bazıları işte biraz daha göçmenlere yakın siyasetler yapıp oy kazanmak istiyorlar. Onları anlayabiliyorum. İşten de olabilirler. Şimdi ben böyle ciddi bir şekilde eleştiriyorum. Yani benim söylediklerim şu anda çok önemli. O noktada çok önemli bir tespit. Şimdi bakıyorsunuz işte cami dernekleri var, Alevi dernekleri var, öğretmen dernekleri var, Atatürkçü düşünce dernekleri var. Var da var da var. Yani o kadar dernek var. Fakat Hak alma noktasında bu dernekler, bu kurumlar bir araya gelebiliyorlar mı?
En ufak bir hareket yok. Evet.
Siz nerede gördünüz? Yani ben mesela çok iyi biliyorum işçilerin iş yerinden atıldığı, sorunlarla karşılaştığı dönemlerde ben onların yaptığı yürüyüşlerde camilerden insanları beklerim orada. Yani çıkacaklar o camideki insanlar, gidecekler oradaki işçi kardeşlerine destek verecekler. Yani tam tersi de mesela olmalı. Ve bu hak alma noktasında örgütlük, güçlü bir örgütlük, birlikte hareket etmek de olur. Yani işte A örgütü, B örgütü, kurumları, kuruluşları ve bunların kendileriyle hiçbir şekilde bağları yok. Bu çok bu şekilde hak alınmaz.
Evet.
Yani çok kötü bir durumdalar. Onu açık ve net söyleyeyim.
Şimdi bir şey ilave edebilir miyim?
Evet. Buyurun, buyurun.
Şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Ben bu siyasi partilerin seçim çalışmalarını takip ettim. Hem CDU'nun hem SPD'nin. Mesela <clears throat> SPD seçim çalışması yaparken Bielefeld o taraflara geldi. Hannelore Kraft, Kuzey Ren-Vestfalya'nın başbakanı, onun şeyinde geldi, başkanlığında geldiler. Konuştu. Konuşmasının hiçbir yerinde Türkler yok. Yabancılar yok. Aynı bu seçim döneminden bahsediyorum. Angela Merkel de geldi Minden'e. Ben koştum, gittim. İki kelimeyle orada biz varız. Yani başbakanın gündeminde biz iki kelimeyle varız. Dedi ki buradaki yabancılar Almanca konuşacak, uyum sağlayacak. Yani evet, uyum.
Uyum kılıcı var değil mi böyle? Kafamızda uyum kılıcı dolaşıyor böyle, sallıyorlar.
Şimdi bak. Biz büyük partilerin gündeminde yokuz.
Evet.
Yani bizden bahsetmiyor adam.
Peki bu neden kaynaklanıyor hocam?
Şimdi biz ağırlığımızı gösteremiyoruz. Yani farkında değiller onlar. Bizim ağırlığımızın buradaki farkında yoklar. Yani değiller. Dolayısıyla onların gündeminde olmayınca ben şey bekliyorum ya. Mesela en son Kohl'un veda ettiği toplantıya gitmiştim. İşte Avrupa Birliği ile alakalı bir sürü şeyler var Türk basınında. İşte CDU şöyle diyor, CDU böyle diyor. İşte biz girmeyeceğiz, etmeyeceğiz falan. Gittim, <clears throat> özellikle dinledim can kulağıyla. Avrupa Birliği ile ilgili, Türkiye ile ilgili adam bir kelime dahi etmedi.
Evet.
Yani yok gündemimizde. Gündemlerinde yokuz. Yani evet, evet ya
Ciddiye alınmıyoruz o zaman, öyle mi? Öyle yorumlamak lazım. Yani neden ciddiye alınmıyoruz?
Evet.
gündemlerinde yokuz. Olmayınca çözüm önerileri veya alternatifler sunmazlar ki adamlar. Mesela <clears throat> ya ben ona bağlıyorum. Yani buradaki bizim sivil kitle örgütlerinin Eksikliği bence yeterince örgütler var Almanya'da ama etkin değiliz.
Evet.
Yani sorunumuzu şu şekilde görmüyoruz.
Evet.
Buradaki göçmenlerin sorunu aslında bir, aynı noktada buluşmaları gerekiyor.
Evet.
Ve bir de dikkatinizi çekerim. Yani şu anda Alman siyasi partiler içerisinde milletvekili olmuş, benim belirli konumlarda olan insanlar var değil mi? Göçmen kökenli insanlar var.
Bence tamamen unut onlara.
Ben onları da eleştiriyorum.
Evet.
Yani işte yazarız
Unut. Onları unut.
Onlarda da bir sessizlik var.
çizeriz, işte yazarız çizeriz.
Evet.
Biz bu insanlar göçmenler, işte göçmen milletvekillerimiz seçildi. Belediye başkanı seçildi. İşte belediye meclisi üyelerine gelen göçmen kökenli insanlarımız var. İşte gurur duyarız ama diğer tarafa bakmak lazım. Yani bu insanlar göçmenlik konusunda neler yapıyorlar? Seslerini çıkartabiliyorlar mı? Ya da orada sadece şey olarak mı görünüyorlar? Yani böyle bir şekil olarak mı duruyorlar? İşte göçmen kökenli milletvekili.
Evet.
Ya bu şekilde olmaz. Mesela birkaç tane milletvekili var. Onların hakkını yememek lazım. Özellikle Sevim Dağdelen gerçekten geldiği günden beri göçmenler için her yerde vurgu yapan, çalışmalarını yürüten değerli bir milletvekilidir. Hepsini kıyaslamıyorum ama vitrin olmaktan bence bu insanlar çıkmalı, sesini gür
Eyvallah. Eyvallah.
Arif Bey de çok başarılı yani.
çıkartabilmeli. Çok çıkartabilmeliler bu noktada.
Arif Bey'e de haksızlık yapmayalım. Evet.
Tabii tabii o noktada
Şimdi değerli arkadaşlar, opsiyon modeli ile ilgili söyleyeceklerimiz herhalde yeterli. Şimdi bakın, başka konular var, başka ciddi konular var.
Evet.
Onlara da değinmek durumundayız.
Tabii ki.
Tabii örneğin 8,5 euroluk asgari ücret. Bana göre yeterli değil. Ama hükümet anlaşmış.
Kesinlikle.
Almanya'da en ciddi sorunlardan bir tanesi bu ama sadece Türk toplumu falan değil. Almanya'daki sendikalar nerede? Yani işçileri, efendim üretim sektöründe rol üstlenen ve şu anda satın alma gücü son derece düşük bir kitle var. Her ne kadar Almanya'nın devlet olarak şu andaki pozisyonu <clears throat> Avrupa'nın en güçlü devleti şeklinde olsa bile vatandaşların satın alma gücü düşük. 8,5 euroluk asgari ücret de bence yeterli değil.
Kesinlikle.
Yani biri bu. Bir de bu 8,5 euroluk ücret 2015 yılından sonra devreye girecek.
Yürürlüğe girecek, evet.
Bu da ayrı bir şey. Fakat en dikkat çekici noktalardan bir tanesi çocuk sahibi olan kadınların emekli koşullarının iyileştirilmesi. Yani kadınlara şu mesaj veriliyor. Almanya'nın nüfusu giderek yaşlanıyor. Yaşlı bir nüfusa sahip olacağız. Geleceğimiz için bu son derece kötüdür. Çocuk yapın. Bu mesajdır. Teşvik edici bir karar. Peki Almanya'da sadece emeklilik, daha iyi emeklilik şartları olacak diye kadınlar çocuk yapar mı? Şu anda çocuk yapan kadınların pozisyonu ne sizce?
Bence yani iki şekilde değerlendirmek lazım.
Benim bildiğim şudur ki Almanya'da yaşayan göçmen kadınlarının %50'si işsiz.
Evet.
Bu çok kötü bir tablo. Yani Alman bayanlarla kıyaslandığı zaman çok gerideler. Yani düşünün ki Almanya'da yaşayan kadınların, göçmen kadınların %50'si evinde oturuyor.
Evet.
İş yapmıyor. İş bulamıyor. Ya bir işsizlik sorunu var. Ve kadınlar yani en fazla aslında bu toplumda işsizlikten zarar gören kesim kadınlardır, bayanlardır.
Evet. Evet.
Yani onların işsiz olması daha kötü bir durumdur.
Ama farz et iş var. Bakın ben Belçika'daki çalışan kadınların hayatını da biliyorum. Çocuğu yaptınız.
Evet.
Çocuğunuz var. Bir, hamilelik esnasındaki verilecek olan izin. Çocuğunuz olduktan sonra belli bir süre evinizde çocuğunuzla ilgilenmeniz lazım. Daha sonra kreş. Belçika'da kreşler yetersiz.
Oradaki sistem nasıl?
Yetersiz. Yani tabii son derece yetersiz.
Yetersiz mi?
Sayın Mahinur Özdemir'le görüştüm Brüksel'de. Kendisi bir tablo ortaya çıktı. Bırakın kreşi, okul bile yetersiz. Yani bir de üstelik çalışan bir kadın belli saatlerde eğer iş saati çocuğunun okuldan çıktığı saatle denk düşmüyorsa, eşi de çalışıyorsa, yani çocuklar, inanır mısınız ben 6-7 yaşındaki çocuğun okuldan yalnız eve geldiğini görüyorum. Yani ne Almanya, başta Almanya olmak üzere tüm bu zengin ülkeler bu kadar yani refahta zirveye çıkmalarına rağmen kanunları, imkanları şu anda insanların çocuk yapmasını teşvik edecek durumda değil. Bunu biliyor musunuz? İnsanlar niye bir iki çocuktan fazla çocuk yapmıyor Avrupa'da? En büyük sebebi bu. Çocuğu yaptığınız zaman çocuğunuz ortada kalıyor.
Çok zor, çok doğru. Hayat koşulları çünkü o kadar zor bir duruma geldi ki yani işsizlik had safhada.
Evet. Adnan Bey, kaç çocuğunuz var?
İki.
Allah bağışlasın. Siz bu sorunları yaşamadınız mı? Yenge hanım çalışmadı mı?
Tabii ben Fatma Hanım o çocukların biz şanslı ailelerden birisiyiz. Çünkü annem burada, kayınvalide burada.
Evet, bu en büyük şey bu.
Dolayısıyla evet.
Eğer aileler bir bakacak avantaj.
Avantajlı bir konumda yani.
Tabii orada biz bir sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Yani aile kalabalık olduğu için çocuklarımız rahat büyüdü.
Şanslısınız. Hı.
Kaldı ki şey olduğu için, serbest çalıştığımız için çocuklarımız bir oda yattı, yaslandı. O da vardı.
Aslında bu da bir hak şeyi. Yani güzel bir tablo. İşte anneniz babanız sizinle birlikte olması, sizin çocuklarınıza bakması, sizin işte kadın erkek birlikte çalışmanız aile için bir avantaj. Ama orada da yine bir hizmet söz konusu.
Kesinlikle.
Anneniz babanıza Alman devleti hangi hakkı verdi bu bakım hizmeti için, servisi için?
Ya öyle bir hak vermedi de eyvallah.
Ya ama o da bir hak değil mi sizce yani?
Evet.
Şimdi yaşlılara bakım için bazı insanlar işte yaşlılara baktıkları zaman bir bakım ücreti alıyorlar. Yani bu da bir iş sayılıyor.
Evet.
Aslında bütün bunların kanunen, hukuken düzenlenmesi gerekmiyor mu?
Yani tabii düzenlenmiş olsa çok daha iyi olur.
Değil mi?
Yani en azından insanlar çocukları doğdukları zaman nasıl büyütecekleri konusunu düşünmezler. Yani o şey önemli.
Tabii. Bence yani burada söylemek istediğim şey şuydu. Çocuk sahibi olabilmesi için kadınların emeklilik koşullarını iyileştirmesi tek başına yeterli değil.
Değil.
Hükümetin bunu bilmesi lazım. Alman hükümetinin eğer daha fazla Almanya'da çocuk yapılması isteniyorsa, genç bir nesil, genç bir nüfus Almanya istiyorsa bu şekilde olmaz bu. Çocuk parasını gözden geçireceksiniz. Almanya'da yeterli kreşleriniz var mı? Gözden geçireceksiniz. Almanya'da yeterli okul var mı? Gözden geçireceksiniz. Efendim Almanya'da çalışan ailelerin eğer iş saatleri uygun değilse bu çocukların okul saati dışında karşılayacak yeterli mekanlarınız olacak. Bunlar yeterli mi değil mi? Bunlara bakacaksınız. Yani öyle hadi bakalım çocuk yapın. Böyle olmuyor bu işler. Bu konunun sorumlularına buradan aktarıyoruz. 45 yıl sigorta ödedikten sonra emekli o 63 yaşında emekli olma durumu var.
63 yaşında değil mi? O iyi bir şey bence.
Evet.
O güzel bir şey en azından.
<clears throat> Arada bir böyle bir şey olsun. Şimdi bir önemli noktada şu. Şimdi İslam'ın resmen tanınması. Bazı eyalet...
Orada bir şey İslam'a o konuya geçmeden önce bu asgari ücretle alakalı bir iki şeyler söylemek istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
<clears throat> Asgari ücret denildiği zaman akla iş ajansları geliyor. Yani bu kiralık işçi veren firmalar geliyor. Bunun en büyük çilesini çekenler Türkler.
Evet.
Burada bizim vatandaşımız. Ben <clears throat> yani koalisyon görüşmesinin de ilk gündem maddesi bu. Çok önemli bir konu. Vatandaş <clears throat> kiralık firmaya gidiyor. 3 gün Ahmet'te çalışıyor. 5 gün Mehmet'te çalışıyor. 3 hafta Hasan'da, 4 hafta Hans'ta, 3 ay başka bir yerde çalışıyor.
Sözleşmeli ve sürekli iş yok.
Sürekli iş yok.
Part time orada burada.
Evet, orada çalışıyor. Bir gün bizim vatandaşın tepesi atmış. Bu şey iş ajansları vasıtasıyla çalışan bir vatandaşın tepesi atmış. Gidiyor seyahat bürosuna, alıyor biletini, doğru memlekete.
Memlekete mi gidiyor?
Evet.
Ne çocuğuna haber veriyor, ne annesine haber veriyor, ne babasına haber veriyor, ne hanımına haber veriyor.
Haber yaptınız mı ona?
Hiç kimse haber vermiyor.
Adnan abi haber yaptın mı ona?
Yok, yapmadım.
Vallahi tam haberlik bir durum. Çok güzel.
Şimdi <clears throat> varıyor memlekete, telefon ediyor.
<laughs>
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Allah Allah, bakıyorlar. Display'de şey gözüküyor. Telefon gözüküyor. Bakıyorlar Türkiye. Allah Allah. Sen neredesin diyor eşi. Türkiye'deyim diyor, memleketteyim diyor. Allah Allah diyor ya, sen de hiçbir şey söylemedin bize diyor. Bıktım ya diyor.
Evet.
Bıktım diyor yani. Sana söyleyip de seninle tartışacak mıydım bu konuyu diyor.
Evet.
Anneme babama söyleyip onunla tartışacak mıydım diyor. Ve çocuklarla bu konuyu tartışacak mıydım diyor. Aldım biletimi, çektim geldim buraya diyor. Şimdi bu iş ajanslarına bağlı olarak çalışan bizim vatandaşlarımız. Yani ben bizim vatandaşlarım üzerinde değerlendiriyorum bunu.
Yoğunluklu olarak.
Diğer tabii Almanlar da bu iş ajanslarını kullanarak çalışanlar var ama şartlar çok kötü.
Evet. Evet.
Yani olur mu ya? 3 gün orada, 5 gün orada, 8 gün orada, 2 hafta orada, 5 hafta orada çalışmak çok yanlış bir şey.
İşte bu çok doğru. Bak ne kadar güzel söylüyorsunuz. İşte bu vahşi kapitalizm.
Evet.
Kapitalizm resmen burada insanları sömürüyor.
Şimdi ama
İşte o taşören firmalar çıkıyor piyasaya.
evet.
Ondan sonra insanların gücünü kullanıyorlar. Az para karşılığında o insanları kullanıyorlar. Yani görüyoruz işte firmalarda sürekli işçiler çıkartılıyor. Zenginler daha çok zengin oluyor. Orta sınıf diye bir şey kalmadı. Ve tabii ki burada en fazla göçmenler bu vahşi kapitalizmin oyunlarından, pis oyunlarından göçmenler etkileniyor. Göçmenlerde işsizlik oranı yüksek. Yakın bir zamanda istatistikler vardı. Almanya'da işsizlik azalıyorken bu oran göçmenlerde, Türkiye'li göçmenlerde değişmiyor, fazlalaşıyor.
Göçmenlerde çoğal.
Şimdi burada SPD'nin seçim konuşmalarında ben onu not aldım. Özellikle Hannelore Kraft o konuda diyor ki bir önceki koalisyonda bu gündeme gelmişti. İş ajansları. O zaman 5 milyonmuş Almanya'daki işsizlik rakamı. İşte 5 milyona çare bulabilmek için bu iş ajanslarını biz kurduk diyor. Ama diyor bu şekilde işleyeceğini hesap etmedik diyor.
Evet.
Onunla alakalı bize yetki verin, biz bu hatamızı düzeltelim diyor. Yani SPD'nin böyle bir şeyi var, çıkışı vardı şeyde seçim çalışmalarda bunu söylemiştim.
Evet. Hı hı.
Tabii koalisyon görüşmelerinde içerik olarak nasıl bir çözüm bulunacağı yazmıyor. Ama buna 8.50 ile çare bulunmaz. Çünkü 8.50 işte 8.50 veresin, 10.50 veresin veya 7.50 veresin ama insanlar
Evet. Yani sözleşmeli ve sürekli bir iş olmadıktan sonra hiçbir anlamı yok tabii.
hiçbir anlamı yok. En azından mesela ben şöyle bir şey beklerim.
Doğru.
Bir şey, böyle iş ajansları olsun ama iş ajansları Eğer birini çalıştıracaksa, bir firma o iş ajansından işçi alacaksa en az 3 ay garanti etsin.
Evet.
Veya 4 ayı garanti etsin. Böyle bir şey garanti etsin ki ona göre vatandaş oraya gitsin. Yani iş ajansları mesela şeyler de, işverenler de bu iş ajanslarından gelen şeyleri, işçileri seve seve alıyor. Çünkü o işçilerin sorumluluklarını taşımıyorlar.
İşine geliyor, ucuz tabii. Sorumluluğu taşımıyor tabii. Tabii
Evet.
Yani 8-8.50 ile hesapladığınız zaman ne kadar oluyor?
tabii doğru.
Aşağı yukarı 1000 küsur euro oluyor değil mi?
Ya sürekli iş olsa adı kabul edilir, Adnan Bey'in dediği gibi kabul edilir belki tarafı olabilir ama ya şartlar yeterli değil kesinlikle.
Yani kesinlikle çok az.
Ama sürekli iş olmayınca hepten tabii anormal bir durum.
Yani 8,5 euro.
Neyse, bu konuda sorun var. Bunu ortaya koymuş olduk.
Yani işsizlik, evet.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu 185 sayfalık koalisyon sözleşmesinde İslam'la ilgili birkaç yerde vurgu yapılmış. 3 kez İslam kelimesi geçmiş, 2 kez de Müslüman sözcüğü yer almış. Buna yönelik bir şey var. Yani söylenmek istenen şey şu: Müslümanların sorunların çözümüne verdiği önem konusunda eleştiri var. Yani işte bizi bu kadar ciddiye alıyor, bizimle bu kadar ilgileniyorlar. Yani bizi bu kadar varsayıyorlar şeklinde eleştiriler var. Tabii Almanya İslam Konferansı var mesela özellikle. Bu çalışmalarına devam etmesi gerektiği söyleniyor. Fakat Alman devletinin İslam'ın resmen tanınması konusunda her ne kadar eyaletlerde, bazı eyaletlerde işte sözleşmeler yapıldı, İslam tanındı şeklinde açıklamalar yapıldı. Fakat dini cemaat olarak tanımlama konusunda sıkıntı var. Müslüman kuruluşları özellikle halen bir dini cemaat olarak görmeyip İslamiyet'i veya farklı dinleri cemaat olarak görmeyip koalisyon sözleşmesinde sadece Almanya'daki göçmen kültürüne katkısı olan kültür dernekleri olarak ifade ediyor. Yani birçok camimiz var, birçok işte cemevi var veya farklı ibadet merkezleri var. Bunların kültür dernekleri olarak tanınması söz konusu. Bunun da samimiyetsizlik olarak bu da samimiyetsizlik olarak ifade ediliyor. Yani neden 50 yıla aşkın bir süredir burada yaşayan insanların inançları doğrultusunda hizmet veren kurumlar işte Katolik veya Protestan toplumu bir cemaat olarak, topluluk olarak, dini topluluk olarak değerlendirilirken bunlar neden hala bir kültür derneği olarak görülüyor şeklinde eleştirileri var. Bu konuda sizler ne dersiniz?
Vallahi ben evet.
Yani özellikle özür dilerim, din hizmetlerinin, din oluşumlarının, örgütlerinin Alman devleti, devlet tarafından yönetilmesi doğru mu? Almanya'da sivil dinamikler Almanya'daki İslam'ı şekillendiremezler mi? Sivil dinamikler bu konuda aktif olamazlar mı? Alman devleti ortaya koyacağı yeni düzenlemelerle bunun yolunu açamaz mı? Asıl konuşmamız gereken nokta bu diye düşünüyorum.
Ya bence tabii ki açılabilir. Şimdi şöyle görmek lazım. Yani bakıyorsunuz işte Avrupa'da, gerek Avrupa'da ve gerekse özellikle Almanya'da bir İslam gerçeği var.
Evet.
Yani burada yaşayan göçmenlerin yaklaşık yanılmıyorsam Avrupa'da 5 milyon İslam kökenli insan yaşıyor.
Evet.
Tabii ki yani bunları ciddiye almaları gerekiyor. Yani buna dair tabii ki koruma, kabul noktası çok önemli. Yani ondan ziyade tabii laik bir devlet anlayışı söz konusu Almanya'da. Bence Hristiyanlara yaklaşım tarzını aynı şekilde İslam'a ve diğer dinlere de aynı uzaklıkta, evet.
Ya din ve devlet işlerinin ayrı olduğu bir seküler devlet sistemi içerisinde Müslümanlara yönelik oluşumları, örgütlenmeleri niye Alman devleti birinci elden kontrol etmek istiyor? Asıl soru bu.
Belki de şimdi tabii ki şey var, yani bu son dönemlerde İslam içerisinde olan o aşırı dinci grupların işte terörize eden gruplardan ötürü Almanya'nın kendine göre bir şey alma, işte güvenlik sorunları falan vesaire bunlarla alakadar olabilir ama bunları ayrı tutmak lazım yani.
Olabilir diyorsun.
Bunları ayrı tutmak lazım. Ben şuna inanıyorum, yani eski işte bir 10 yıl öncesiyle şimdiki zamanı değerlendirdiğiniz zaman gerçekten Alman devletinin İslam'a bakış açısı çok olumlu noktada gelişmiştir. Baktığınız zaman birçok caminin kuruluşunda, hatta finanse noktasında Alman devletinin, Avrupa Birliği'nin, eyaletlerin katkıları vardır. Yani bunu şeyden iyi değerlendirmek lazım. Ben çok olumlu buluyorum.
Evet, Adnan Bey ne diyor bakalım? Bir Adnan Bey'i dinleyelim.
Şimdi <clears throat> şey doğru, tanımlama doğru.
Evet.
Buradaki dernekler cami statüsünde değil.
Evet.
Camiler dernek statüsünde değil. Pardon, camiler cami statüsünde değil.
Evet. Bir cemaat, dini topluluk statüsünde değil.
Dernekler, evet, değil.
Dernek.
Dernek olarak değerlendiriliyor.
Evet.
Şimdi aklıma şey geldi. Ramazan'da bir milletvekili camiye geldi. Milletvekilinin yanında gelen insanlar iftar açmaya 10 dakika var. Caminin kapısında sigara yaktılar.
Şimdi oradaki bütün millet oruçlu. Dedim ki gittim adamın yanına, dedim bak millet oruçlu, sen niye sigara yaktın dedim ya, at sigarayı. Hemen attı.
Alman mı attı bunu?
Ya Alman'ın yanında gelen Türk.
Ha, Almanya'da gelen Türk, pardon, evet.
Almanya'nın yanında gelen Türk. Şimdi bakıyorsun yani şimdi onlarla beraber geliyorlar. Alman da içiyor yani, şey değil yani. Ben Türk'e dedim, at dedim, o da attı yani. Şimdi Alman partileri bize bu şekilde bakıyorlar. Yani tanımıyorlar. Tanıtmadık herhalde yani.
Evet. Yine öz eleştiri yapalım bu konuda.
Ve tabii yani tanımadılar, tanıtmıyorlar yani.
Yani bu, evet, durum böyle. Alman devleti devlet kanalı ile bu işi yönetmeye çalışıyor.
Evet.
Ama biz de o karşı tarafa yeterli güvence veremedik.
Şimdi
Yani kendimizi bu yönde eleştirelim mi diyorsunuz?
tabii kesinlikle eleştirmek lazım. Ama ben bir de şey düşünüyorum. Özellikle Şefik Kantar
Peki siz bir gazeteci olarak samimi bir şekilde bize cevap verebilir misiniz? Şu anda Almanya'da yaşayan Müslüman topluluğu göz önüne alırsak, sivil inisiyatifler, sivil girişimler, sivil dinamikler Almanya'da İslam'ın bir cemaat olarak örgütlenmesi ve tanınmasını sağlayamaz mı? Yeterli değil mi sizce?
yani yeterli değil mi? Bu İslam Rat denilen bir şey var, kuruluş var.
Evet.
Onlar bu konuyla alakalı çalışma yapıyorlar ama demek ki başaramıyorlar. Yani yeterli olmadığını burada görüyoruz. Bir de şey var yani,
Bir de kendi aralarında şey değiller değil mi? Yani baktığınız zaman böyle birleşemiyorlar bir noktada.
tabii
Herkesin herhalde yani İslami cemaatlerin burada örgütlü bir şekilde çalışmalarını sürdüren İslami cemaatlerin kendi aralarında çelişkileri söz konusu. Yani bir noktada onlar da birleşemiyorlar.
ondan ziyade kurumsallaşma yok.
Evet.
Bakın ben bir örnek vermek istiyorum. Okulda dini konular konuşuluyormuş. Konuşulurken işte İslam da bir şekilde gündeme gelmiş. Bazı konularda İslam nedir, ne diyor diye işte sorulmuş öğretmen tarafından. Bizim Türk çocuğunun kafasına yatmış bu demiş. Allah Allah ya ben bunu bilmiyorum demiş. Gideyim hocaya sorayım. Gidiyor camiye. Bakıyor ki hoca yok. Ondan sonra eve geliyor, diyor ki ya baba diyor ya camiye gittim diyor, hoca yoktu diyor. Oğlum niye gittin diyor. Ya bir şeyler aklıma bir şeyler takıldı. İşte öğretmenim bu konu açıldı. Bunları soracaktım. Hoca yoktu diyor. O arkadaş bana dedi ki Camilerde de en azından işte şu şu saatler arası bilgilendirme yapılır diye bir çalışma olursa çok iyi olur dedi. Gerçekten doğru.
Evet.
Yani ne bileyim işte öğlen namazından sonra veya ikindi namazından sonra bir saat bilgilendirme yapılır diye, işte sorulara cevap verilir diye en azından öyle çocukların soruları
Ya biz din hizmetlerini bile adam gibi veremiyoruz diyorsunuz.
yapamıyoruz yani, kurumsallaşma yok.
Yani ki kurumsallaşmayı nasıl yapalım? Cemaat olarak bu işi nasıl sivil, dinamik olarak nasıl örgütleyelim?
Evet.
Evet.
Esasında vatandaş söylüyor, nasıl olacağını söylüyor ama
Gene iğneyi de çuvaldızı da kendimize batıralım.
evet.
Alman devleti de ne yapsın? Vaziyeti görüyor. Kardeşim siz bunu adam gibi örgütleyecek durumda değilsiniz. O halde ben isteyerek de istemeyerek de bu işe el atıyorum diyor. Öyle gözüküyor.
Çünkü burada söylenecek bir şey var.
Evet. Son sözünüzü alayım.
Son sözüm, hani bir söz vardır bizde.
Çünkü ikinci bölümü tamamladık.
Su akar, yerini bulur derler ya.
Evet.
Evet.
Biraz su daha akacak.
Çok çok zaman geçmesi gerekiyor herhalde.
Evet.
Evet, sular daha çok akacak.
Çok zaman geçecek.
Maalesef durum böyle. Değerli izleyicilerimiz, ikinci bölümümüzde tamamladık. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.